Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ölü toprağıyla yapılmış olan büyülerin bozulması için işlem anlatıyorum. Bu işlem yapılmış olan bütün bu tarz büyülerin bozmasını sağlar. Şimdi nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı problem ortadan kalkacaktır. Ücretsiz yıldızlarıma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen her gece ücretsiz yıldızlarıma bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. <laughs> Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut büyüsünün bozulması için olan işlemi anlatıyorum. Nohut büyüsü nedir? Size yapılmış olan bu tarz nohut büyülerini ya da baklagil büyülerini bozabilen bir işlemdir bu. Çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlar bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz Yıldız ve bakımını yapıyorum. Tek şartımız bize takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirme yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu demeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.